Türk takımlarının göremediği için Belçika ekibi Union Saint-Gilloise gördü. Şampiyonlar Ligi'nde yer alan Belçika'nın Union takımı 3. Lig'den uygun bir transfer arayışında. Alman FTNIN haberine göre, Belçika ekibi Türk asıllı 26 yaşındaki Alman 10 numara Berkan Taz'ı sezon sonunda bedelsiz transfer etmek istiyor. Taz'ın SC Verl ile olan mevcut sözleşmesi sezon sonundan bitiyor. Hücum oyuncusu Almanya 3. Ligine mükemmel bir başlangıç yaptı. İlk 4 resmi maçında 6 gole, 4 gol, 2 asist, doğrudan katkı sağladı. Saint Gilloise, Taz'ı, SV Meppen'den bedelsiz transferle Belçika'ya transfer olan ve profesyonel seviyede çıkışını yapan Alman milli takımında golcüsü Deniz Undav, 29, gibi geliştirmek istiyor. Deniz Undav zamanında Türk milli takımını reddetti. Daha sonra da Alman milli takımına seçildi.